Bu mükemmel şeyi size anlatmadan nasıl düzleştirici yapıp sadece o shorts videosunu kapatmışım inanın bilmiyorum. Ama şuna çok ayrı ve özel bir parantez açmak istiyorum. Önce şöyle saçlarımı göstereyim. Braun'la düzleştirdiğim. Yani ee, parlaklık falan da veriyor bu arada saça kesinlikle. Neyse, konumuz o değil. <laughs> Konumuz bunun o kadar uzun ömürlü olması ki. <clears throat> Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, ben onuncu sınıfa falan gidiyordum. Yani iki bin on diyeyim size, tamam mı? iki bin on ya da iki bin on bir de olabilir. Şimdi bu düzleştirici değil ama bunun böyle bu bordo değil de böyle yeşil renk miydi ya burası? Başka bir bunun diğer modeli var ya. Şimdi biz ondan önce <clears throat> bizim şöyle bir saç yapma modelimiz vardı. Şimdi şöyle saçı tutuyorduk, tamam mı? Şimdi saçımı düzleştireceğim için şey yapamam ama saçı böyle tuttuğumu düşünün. Sonra o saçı çevire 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 aşağıya indiriyorduk. Şimdi bu çevirmelerden biz kaç tane şu burası koptuğu için düzleştirici değiştirdik. Yani bu dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bunlar, bu tabii ki dönüyor ama onlar dönmüyordu o zamanlar falan. Böyle çok fazla hani teknolojik ürünlerde biliyorsunuz yani. Yani o dönemlerde o kadar böyle üstün performanslı şeyler yoktu. Neyse. Ondan sonra aldığımız şeyler de o lise öğrencisi sonuçta uygun fiyatlı bir şeyler alıyoruz yani. En son yüz otuz lira. Hiç unutmuyorum o zaman e, parasıyla yüz otuz liraya Braun'un işte hani e, hem böyle işte bukle yapılıyor vesaire falan filan diye o zamanlarda e, ev, ev, ev bir şey bir şey vardı ya o zamanlar, neyse. <clears throat> Bir mağazada öyle bir satışı vardı Kartal'da. Biz öyle onu görüp ben özellikle istemiştim. Çünkü diğer kardeşlerim de hani kullanıyor. Üçümüz beraber alalım. Hani uzun ömürlü olsun. Yani uzun ömürlü olsun dedik de ya bu kadarını da tahmin etmemiştik. Diğer aldıklarımız bir yıl bile dayanmıyordu. Öyle söyleyeyim size yani. Şu an hala annemlerde o makine, işin raconunu bozmadık. Herkes evlendi ama evlendikten sonra herkes kendine düzleştiricisini aldı. Ee, saçlarımız bu arada yani düzdü. Biz sadece o modeli yapmak için istiyorduk. Aynı zamanda işte dalgalı falan filan da gerçekten kolay yapılıyor bunlarla. Ee, o hala evde ve hala çalışır durumda. Ben de şöyle düşündüm. Yani dedim ki yeni bir Braun alacağım şimdi. Dedim ki yani bu bu kadar uzun ömürlüyse niye ben dolaptan almıyorum ki bunu? Bakayım dedim, böyle bir iki aylık falan kullan, kullanmış, sonra kullanmak istememiş yani. Ne bekledi de performansına ya da işte bilmiyorum ne için aldı. Böyle birini buldum ve bu Braun'u öyle aldım ben. Çünkü biliyorum yani ürünün kalitesi belli. Bir iki ay kız kullanmış veya hatta kullanmadım mı bir şeydi yani bir şeydi hatırlamıyorum. O yüzden bunu aldım ve inanılmaz memnunum. Yani bir düzleştirici alacaksınız uzun ömürlü, bu yirmi yıla doğru gidiyor mesela annemlerdeki. Öyle söyleyeyim.